Şşş. Bir tane yiyeceğim valla. Oğlum onu Orhan abinginlere aldık. Orada misafirlikte yemekten sonra ikram ederler, yersin. Ya.
Çorba bitirdim Necla teyze.
Ne güzel Kaan hiç yemek seçmiyor. Aferin, hadi bakalım biraz da börülce.
Baba, baba yemek sıralaması neydi? Nasıl yeniyordu?
Aynen o şekilde. Oğlum önce çorba gelir. Sonra ana yemek, ondan sonra tatlı gelir.
Çorba yemek yok. Bu bir şey, ben sana bir şeyler diyorum burada.
Üçten sonra zordur.
Necla teyze bitirdim bunu da.
Hadi bir de kabak sıyırma bak, bu çok güzel, buna bayıldım.
Baba çorba, ana yemek, kabak sıyırma.
Hadi bitir onu, bitir.
Necla teyze bunu da bitirdim. Hadi.
Aferin Kaan'cığım. Hadi bakalım biraz da bezelye.
Ablacım ne bezelyesi, versene şunu ya.
Hadi çok az da pırasa bakalım bundan da.
Hala pırasa oğlum, versene şu. Tatlı ver, tatlıyı vereceksin, tatlıyı.
Hadi bitir onu bitir. Necla teyzen yapmış o kadar.
Sen ne bitir bitir? Neyi bitir lan, neyi? Karı tatlıyı vermiyor oğlum. Getir lan tatlıyı. Ver lan tatlı ver. Tatlıyı gibi getirin lan.
Hadi gel sen söyle bana ne istiyorsun gel. Hadi sen söyle bakayım Asin canım ne istiyor, söyle söyle.
Ablacım çok basit, tatlıyı vereceksin, konu kapanacak, hepsi bu yani.
Tamam hadi sen söyle bana, duymuyor babanlar, söyle ben ver.
Abla sessiz konuşmana gerek onlarlık bir durum yok zaten. Sen vermiyorsun tatlıyı.
Tamam sen söyle, hangi tatlı ne söyle.
Getirdik ya tat.
Tatlı mı istiyorsun sen?
Ha aynen.
Al sana tatlı mandalina al.
Ben bir saatte kime ne anlatıyorum?